Birincisi, birinci ağızdan biliyorum ki Kemal Kılıçdaroğlu, Ekrem İmamoğlu mitingleri doğru değil, bırakılmalı gibi bir sözü yok. Kemal Kılıçdaroğlu hep şunu söylüyor, o görüşmede de söylenen şudur. Kemal Kılıçdaroğlu diyor ki sadece mağduriyet mitingleriyle süreci götüremez. Cumhuriyet Halk Partisi insanların ekonomiye dair ve geleceğe dair çok ciddi endişeleri var. Bunu da gündem yapmalı. Söylenen söz budur. O yüzden ekranda yazanı doğru farz edip yaptığı yorumlar Ayhan abinin doğru değil. İkincisi CHP, mealen söylüyorum. CHP Kemal Kılıçdaroğlu kadar bilmiyor mu dedi Ayhan abi. Maalesef bilmediklerini biliyoruz. Nereden biliyoruz? Normalleşme politikasından biliyoruz. Normalleşme politikasına başladıklarında Kemal Kılıçdaroğlu sarayla normalleşilmez, ilk fırsatta sizi boğmaya çalışır. Siz Türkiye'nin birinci partisisiniz. Doğru ve özgüvenli şekilde Erdoğan'a, rejimine karşı siyaset yapılmalıdır. Anormal olanla normalleşilmez, anormal olan sizinle normalleşsin. Aksine siz birinci parti olmanın özgüveniyle siyaset yapmalısınız dediğinde Kemal Kılıçdaroğlu yerden yere vurulmuştu. Ama geldiğimiz noktada Kemal Kılıçdaroğlu'nun bütün endişeleri gerçek oldu. CHP'nin 11 belediyesine çöküldü. CHP'nin Büyükşehir Belediye Başkanı, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı ve 11 belediye başkanı tutuklu. İstanbul'da 3-4 tane belediyeye ya kayyum atanmış ya da mahkemeyle özür dilerim, belediye meclisi kararıyla CHP'ye geçirilmiş oldu, AKP'ye geçirilmiş oldu. Yani burada çok ciddi bir şekilde Özgür Özel'in yanlış politikası, Kemal Kılıçdaroğlu'nun doğru tespitleri olduğunu görüyoruz. Geçmişten bugüne baktığımızda Kemal Kılıçdaroğlu'nun parti yönetimine söylediği, ister buna eleştiri deyin, ister tavsiye deyin, tamamı doğru çıkmıştır ve parti yönetimi bugün itibariyle Kemal Kılıçdaroğlu'nun o gün önerdiği politikayı yapmaya başlamış. O yüzden de toplumsal kabulünü yükseltmiştir. 19 Mart'tan önceki normalleşmiş, yumuşamış CHP mi ya da onun genel başkanı mı? 19 Mart'tan sonra Kemal Kılıçdaroğlu'nun tavsiye ettiği gibi birinci parti olmanın özgüveniyle korakor mücadele eden Özgür Özel ve CHP mi insanların daha çok hoşuna gitti? Sadece bu ikisini karşılaştırmak hangisinin daha doğruyu daha iyi bildiğini gösteriyor.